Durumuna yeniden göz atacağız. Önümüzdeki hafta hava nasıl olacak henüz bilmiyoruz. Haber Global Muhabir Haber Global Meteoroloji Editörü Bünyamin Sürmeli'ye soracağız şimdi durumu. Bünyamin merhaba.
Merhaba Kardelen.
Bugün için tahminler ne acaba?
Bugün için tahminler kar, beyaz, soğuk. Ee, dolayısıyla yurdun genelinde olduğu gibi İstanbul'da o beklenen tabloya ulaştı. Kıyı kesimlerde iki üç santim, e, iç kesimlerde on santimi aşabilecek şekilde e, Anadolu yakası biraz daha ağırlıklı olmak üzere kar almaya başladı. Alıyor da. E, işte dün e, Cuma'dan cumartesi sabahına uzanan bir tablo vardı. O biraz etrafı beyazlatır gibi yaptı. Dün gece gelen kar artık e, adam akıllı etrafı şehrin çok büyük kısmını, yani kıyı kesimlere yakın kısımları da artık beyazlattı. Şimdi bu kar yağışına saat e, iki üç sularına, dört sularına kadar kesintilerle devam edeceğiz. Azala azala devam edecek. Çünkü Karadeniz'den bir deniz etkisi var. Dolayısıyla oradan kopup kopup parseller, kar parselleri geliyor. O nedenle zaten bir yağıyor, bir kesiyor, bir yağıyor, bir kesiyor. Böyle devam edecek üç dört sularına kadar. Sonrasında e, gece geç saatlerden itibaren tekrar kar geliyor. Pazartesi sabahına kadar bir miktar daha kar örtüsü yapacak. Sonra gündüz kesiyor. Pazartesi akşam saatlerinde yine dün gece olduğu gibi biraz daha kuvvetli olabilecek bir kar e, dalgası bekliyoruz İstanbul için. Bu da salı sabah e, saatlerine kadar devam edecek. Salı gündüz mola, çarşamba tekrar, perşembe sabahı, perşembe sabahından sonra artık sıcaklık dört derece sınırının üzerine çıkmaya başlıyor. Arada cuma sabahına gecenin soğuğuyla tekrar kısa bir kar gelebilir. Ama e, cuma, perşembe öğleden sonrası itibariyle artık bu sistem hem yağış miktarı olarak hem de soğuk olarak iyice sönümlenmeye başlıyor. E, yani bu da demek oluyor ki aslında yani cumadan cumaya şöyle bir haftayı kapsayacak bir sistemden bahsediyoruz. İstanbul geceleri sıfırın altına iniyor. Gündüz sıfır bir iki dereceler civarında. Şimdi sıcaklığın bu seviyeye inmesi e, kar yağışının rahat tutunmasını sağlıyor. Cuma akşam ve cumartesi sabahı henüz üç üç buçuk derecelerdeydi. Kara dönüyordu ama yumuşak bir kardı. Dolayısıyla e, yere indiği anda e, eriyordu. Şimdi iki derece ve altına inmeye başladı. Dolayısıyla bu karın daha rahat tutunmasını, kalmasını sağlıyor. Şimdi bu İstanbul'un tablosu. Bugün kuvvetli rüzgarla beraber İstanbul bayağı bir üşüyor. Ee, yarından itibaren ise o rüzgar kesecek. Biz normal soğukla karşı karşıya olacağız. Ee, dolayısıyla İstanbul'da hayatı etkiler mi? Evet, etkiler. İç ve kuzey kesimlerde, Anadolu yakasında özellikle on on iki santimi, hatta daha da üzerine şu üç günlük toplamda e, pazartesi günü de eklenecek karla beraber bulacak yerler, aşacak yerler olacak. Ama kıyı kesimler E, iki üç santimlerde biraz eriyor, üzerine iki üç santim daha ekleniyor. Eriyor, iki santim ekleniyor. Bu tatla, bu kıvamda devam ediyor. Bu İstanbul'un tablosu. E, Kardelen, e, bir de neresi var biliyor musun?
Ankara.
İstiyorsan Ankara var, bir de neresi var? Salıya Antalya'da kar bekliyoruz. Antalya'da şehir merkezinde kar bekliyoruz.
Wow.
Ama e, Ankara dedin, Ankara ile Kardelen devam edelim. Ankara cumartesi bahsediyorduk, bir on santimi aşacak bir kar kalınlığı olacak diye. E, gece e, dün öğleden sonra etkinleşmeye başladı. Gece ve e, pazar sabahı e, iyi bir örtü, hayatı etkileyebilecek, zorlayacak bir kar örtüsü var. E, bu kar yağışı bugün yarın daha zayıf olmak üzere, dünkü kardan daha zayıf olmak üzere ama devam edecek. Hatta muhtemelen salı da devam edecek. E, ama başkenti ilgilendiren aslında e, daha önemli bir mevzu var. O da e, bu sistemin kar yağışı değil de soğuğu. Çünkü önümüzdeki hafta sonuna kadar, e, cuma cumartesiye kadar başkent gece gündüz hiçbir şekilde sıfırın üzerini göremiyor. Öyle sıfırın e, Kardelen bir iki derece altında da değil. Eksi beşler gündüz, eksi on, eksi on iki, eksi on üçler gece e, ölçülecek. Dolayısıyla bu e, ne getiriyor ya da götürüyor? Enerji bakımından, e, ulaşım bakımından, hava ulaşımı e, bakımından, kara ulaşımı bakımından, bir de üzerine yerde kar var. E, dolayısıyla iki kere, üç kere, beş kere düşünün diyoruz. Bir yere hareket edeceksiniz, bir yerden bir yere gideceksiniz. Hani illaki gitmeniz gerekiyorsa yolda e, herhangi bir e, aksaklıkla saatlerce yolda kalınma ihtimalinin e, olacağını hesaba katarak e, araçlarınıza muhakkak yiyecek bir şeyler alın diyoruz. E, ondan sonra ve e, çok hatırlatıyoruz bunu ama bir daha altını çizeceğiz. Çünkü maalesef çok fazla yaralanmalar var. Eller cepte yürünmüyor. Kar küreme işlemleri yapılmıyor. Kalp, tansiyon e, ya da damar hastasıysanız buna dikkat edin diyoruz. Bir de minik bir ekleme yapacağım. Senin söyleyeceğin bir şey varsa alayım, yoksa...
Çocuklar sokakta bile mi oynamasın Ankara'da? O kadar mı durum vahim?
Hayır, oynasınlar tabii ki. O, oynasınlar ama oynasınlar ama şu var. Uzun süre kalmasınlar. Hipotermi çok ciddi bir problem. Ee, ve buna en fazla maruz kalanlar e, çocuklar, yaşlılar ve e, şehir içerisinde. Yani e, dağda mağda herkes için ya da e, kırsalda herkes için bu risk. Ama şehir içerisindeki günlük aksiyonun içerisinde fark edilmeden çocuklar ve yaşlılar uzun süre soğuğa maruz kaldıklarında fark etmeden hipotermiye girebilirler. E, dolayısıyla bu hipotermi nedir? Eğer şunu görüyorsak etrafımızdaki çocuklarda, büyük herkeste, yani e, renkte biraz solma, e, böyle e, elim, cildim, kolum acıyor dedikleri böyle bir e, soğuk hissetme. Ondan sonra hafif e, konuşurken dilin dolanması, ondan sonra yürü, yürürken bu tür zaman, şimdi bu uzun süre soğuğa maruz kalınıyor.
Peki ne yapılmalı bu durumda?
Bir rüzgarlı bir alandan bir kere çıkılması lazım. Vücutta kıya, üzerimizde kıyafetler ıslaksa hemen onun değiştirilmesi lazım. Çünkü çok ciddi bir ısı transferi emiyor. Havanın soğuğunun yanında vücuttan ısıyı çekiyor o su, soğuk.
Islak kıyafet. E, dolayısıyla bunların değiştirilmesi, ılık bir yere kişinin alınması, e, ılık e, içecekler e, tabii ki o anki e, bilinç durumuna göre, hani ileri seviyeye geldiyse orada zaten ayrı bir müdahale lazım. Ama hafif seviyede böyle e, konuşurken düşünme şöyle, algılamada zorlanma, bunlar hep hipoterminin başlangıcı, vücut ısısının düşmeye başlamasının işaretleri. Dolayısıyla bu tür zamanlarda etrafınızda böyle birilerini görüyorsanız hemen müdahale edin. Çünkü birkaç safha daha ileri giderse kendisi çıkamaz içinden.
Peki tıbbi müdahale mi gerekli bu, bu durumda?
Dışarıdan bir müdahale gerekir. Kesinlikle e, evet, müdahale gerekir. E, hatta e, işin ucunda hastane e, e, yani e, uzman müdahalesi Hı hı. gerekir. Ama o zamana kadar bu e, kimi zaman denizlerde olabiliyor. E, erken zaman e, işte tatil başlangıcı denizlerde bir hipotermi. Bir de en temelinde kar yağdığı zamanlarda uzun süre bu soğuğun etkisinde kalmakta. Evet, çocuklar kartopu oynasınlar. E, hepimiz oynayalım, biz de oynayalım. Ama şey e, o soğuğa uzun süre maruz kalınmaması gerekiyor. Eve gelip ısınıp bir şeyler yiyip içip biraz dinlenip bir daha. Sonra bir daha yiyip içip bir daha. Yani e, böyle bir bölünmesi gerekiyor bu eğlencenin de. E, ucu tatsız bir yerlere gitmemesi için.
Anne babaları uyaralım da öyleyse buradan.
Hemen e, kesinlikle, kesinlikle e, anne babaları da uyaralım, çocukları da uyaralım. Çocuklara da anlatalım. Ben buradan sesleniyorum bütün çocuklara. Evet, gidin, eğlenin, oynayın, arkadaşlar kardan adam da yapın. E, ama uzun süre kalmayın.
Yarım saat sonra dönün.
Evet, yarım saat, kırk dakika dönün, sonra bir daha, sonra bir daha, sonra bir daha. Yani bölün, beş saat dışarıda kalmayın. E, yarım saat, bir saat kalın. Minik bir e, ekleme daha. Bugün etkin kar yağışını İç Anadolu'nun doğusu, Orta ve Batı Karadeniz'de de bekliyoruz. Orta ve yani Bolu çevrelerinde, Samsun, Ordu, Giresun çevrelerinde, Orta Karadeniz ve e, Batı Karadeniz'de kuvvetli sağanaklar bekliyoruz. E, Konya, Kayseri, Sivas dolaylarında kuvvetli kar yağışları bekliyoruz. Güneydoğu'da Gaziantep çevrelerinde bekliyoruz. Mardin dolaylarında bekliyoruz. Doğu Anadolu'nun güneyinde bekliyoruz. Yarın gece ve e, Salı günü gündüz Antalya'da şehir içerisinde kar bekliyoruz.
Ben de tam bunu soracaktım.
Antalya, aynen.
Şehir merkezinde hem de.
Antalya'ya kar geliyor. Aynen öyle, şehir merkezine. Yani öyle Antalya'nın tabii ki rakım farkı çok büyük olduğu için işte Antalya'da kar yağdı diye haberler geliyor ama Antalya'da nerede? İşte Saklıkent'te yağdı. E, e, yani e, batısında yüksek kesimlerinde bin metre rakımlı yerleri var. E, ama bu dediğimiz şehir içerisi, Antalya'nın merkezi. Dolayısıyla e, tabii saatler seviyesinde olabilir ama iki dereceye, bir dereceye sıcaklık gerileyecek ve eş zamanlı olarak da yağış görünüyor. Dolayısıyla ihtimal şu anda Antalya için e, salı günü e, şey gösteriyor, ihtimaller e, kar gösteriyor.
E, hayatı ne kadar etkiler? E, onu e, yine e, bugün içerisindeki yeni verilerle modellerimizi çalıştırıp revize edeceğiz. Yarın da e, bilgisini vereceğiz.
Bünyamin, peki Antalyalılar kar yağışına alışık değil malum. Ne yapsınlar? Ne önerilerin olur onlara?
Vallahi oynasınlar, kardan adam, kar topu yapsınlar.
<laughs> Tadını çıkarsınlar.
<laughs> Tadını çıkarsınlar. Ama tabii ki e, şimdi o, şimdi şehirden şehire tedbirler değişiyor. İşte araçlardaki kış lastiği oranı, e, işte e, ne bileyim kıyafetler falan her şehre göre daha ortalamasına göre. Yani Erzurum'a göre İstanbul nasıl kıyafetleri farklıysa e, işte Antalya'nınki de e, işte Gaziantep'e göre farklı, e, Trabzon'a göre farklı, İstanbul'a göre farklı. Dolayısıyla ona göre böyle kalınca kıyafetleri çok uzaklarda tutmasınlar.
Hı hı.
Yani bayağı kışlık, karlı kıyafetler çok yakınlarda olsun. Hani e, tam e, koronavirüs şu bu konuşurken bir de soğuk algınlığını e, üzerine eklemeyelim. İkincisi yollar tabii ki. E, kaygan bir zemin oluşacaktır. E, araçlarınızda kış lastiği yoksa e, ki diğer orta ve kuzey illere göre oran muhtemelen daha düşüktür. E, kış lastiği oranı. Dolayısıyla e, ona göre yollarda e, bir kazaya mahal vermemek için ya da olumsuz bir şeyle karşılaşmamak için mümkün mertebe o saatlerde kar yağışının e, olacağı zamanları takip ederseniz biz e, zaten çok sıklıkla şu bağlantıları yapıp bilgiyi revize edeceğiz yine. E, ona göre dışarı çıkıp çıkmama ya da araçlarla çıkıp çıkmama noktasında e, planlamalarını yapmalarında fayda var. Yani e,
Bünyamin, peki senin beklentin ne yönde? Yani Antalya beyaza bürünecek mi yoksa yani kar kalınlığı kaç santimetreyi bulacak?
onu onu şimdi söylemek biraz zor. Kar kalınlığı olarak söylemek biraz zor ama e, ince bile olsa bir örtü yapma olasılığı var. Ya kar yağışını bir kere görüyor. O e, elde bir. E, ondan sonra e, bir beyaz örtü yapma olasılığı da halen e, yüksek görünüyor. Ama onun ne seviyede olacağını şimdi biraz söylemek zor. E, çünkü yağışın miktarını şu anda belirle, belirlemeye çalışıyoruz. E, ama az bir yağış, hani uçuşan geçen bir yağış olarak görünmüyor. E, dolayısıyla Antalyalıların gözü kulağı e, Haber Global'de olsun. E, detaylarını vereceğiz. E, ama tekrar hatırlatıyoruz. Dondurucu bir soğuk var. Bir hafta iç bölgelerde gece eksi on beşler, gündüz e, eksi beşler var. İç Ege'de var. Marmara'nın güneyi mesela sadece yanlış anlaşılmasın. Yani iç bölgesel, karasal bölgeler değil. Mesela Bursa'nın güney ilçeleri, Balıkesir'in güney ilçeleri. Şu saatten itibaren geceli gündüzü sıfırın altında bir süre. E, ondan sonra Bolu çevreleri böyle. E, Karadeniz'in Kastamonu iç kesimleri. E, ondan sonra e, Doğu Anadolu, zaten Doğu Anadolu gündüz eksi beş, eksi altıları sık sık deneyimliyor. Ama iç bölgelerin böyle bir hafta boyunca ayın başına kadar e, bu şekilde e, bu dondurucu soğuklarla devam etme e, deneyimi çok yüksek değil. Evet, görüyor gündüz eksi beşi yaşıyor ama bir hafta boyunca değil. Yani bir hafta boyunca böyle olması her alanda tedbir gerektiriyor. Yani bireysel de gerektiriyor, yerel yönetimlerde karar vericiler, herkesin e, buna göre e, plan programlamayı haberdarlardır. Biz de buradan tekrar altını çizmiş olalım Kardelen.
Teşekkür ederiz Bünyamin.
Rica ederim. Güzel bir
Haber Global Editörü, Meteoroloji Editörü Bünyamin Sürmeli bizlerleydi. Hava muhalefetinin son durumunu aktardı, olacakları anlattı diyelim.